Herkese merhabalar. Bugün içinde değişik bilgilerin olduğu gerçekten çok farklı bir videoyla karşınızda olacağım. Bu videoda Kızılderili kültürüne ait olan tomahawk olarak adlandırılan savaş baltasını yapacağım. Kullanacağım malzeme şu görmüş olduğunuz dozer paleti. Bu paleti bana bir arkadaş verdi. Dedi bundan balta olur mu? Şimdi ben daha önce bu malzemeden hiç balta yapıldığını duymadım. Görmedim de. Üzerindeki tonlarca ağırlıkla kayalık zeminlerin veya sert zeminin üzerinde gittiği halde herhangi bir aşımı olmayan bir malzemeden güzel balta olabilir diye düşünüyorum. Açıkçası ben de çok merak ediyorum. Böyle sağlam bir malzemeden gerçekten güzel bir balta olabilir mi diye. O nedenle bugün bu malzemeden balta yapmayı deneyeceğim. Şimdi balta yapmanın pek çok farklı yolu var. Benim bugün yapacağım kovan kaynaklı bir balta olacak. Paletin tam şu kısmını şurada gerektiği kadar keserek namlu olarak kullanacağım. Şimdi kovan kaynağı dediğimiz mesele şu. Baltanın sapının gireceği yere kovan denir. Doğalgaz tesisat sistemlerinde kullanılan şu demir boruyu kovan malzemesi olarak kullanacağım. Nasıl yapacağımı burada anlatarak videonun başlangıç kısmını çok uzatmak istemiyorum. O nedenle diğer bilgileri videonun içinde vermeye çalışacağım. Şimdi kovan malzemesinden biraz daha uzun bir parçayı keserek dövme işlemi yapacağım. Şöyle göz kararı işaretliyorum. Şimdi şu parçayı şuradan keserek çıkarmaya çalışacağım. Ama bu kolay bir kesim değil. Çünkü malzeme çok kalın. Bu nedenle atölyenin içinde çok fazla demir toz olmasını istemiyorum. Kesimi dışarıda yapacağım. Parçalarımı keserek çıkardım. Valla çok zor oldu. Çünkü gördüğünüz gibi çok kalın. Kütük şeklinde parça. Şimdi buraya bu şekilde gelecek. Bunun arkasına bir demir kaynattım. Çünkü bunu saçta tutmak çok zor. Şimdi çelik nar gibi olana kadar bekleyeceğim. Ben çeliğim ısınırken balta yapmayla ilgili birkaç farklı bilgi vereyim. Bildiğim kadarıyla. Balta yapmanın birkaç farklı yolu var. Bunlardan bir tanesi benim bugün yapacağım gibi iki farklı malzemeyi birleştirmek. Kovan, yani e, balta sapının gireceği kısımla namlu ve arka kısmını yapmak. İkincisi şu şekilde yapılabilir. Şimdi şunun bir çelik olduğunu düşünün. Çeliği bu haline kütük denir. Böyle kütük alınır. Atıyorum şuradan bir yerden bir nokta işaretlenir. Bu çelik ısıtılır. Isıtılan çelik presle veya şahmerdanla veya çekiç yoluyla zımba dediğimiz delgeçle buradan delinir. Arkadan çıkacak şekilde.
Veya buradan delinir. Daha sonra buradan delinir. Ve orta noktada buluşacak şekilde burada bir delik açılır. Kovan hazırlanır. Yani sapın gireceği forma getirilir. Daha sonra namlu kısmı dövülür. Daha sonra arka kısmına istenilen şekil verilir kullanma amacına göre. Bu yekpare baltadır. Yekpare baltalar bu şekilde hazırlanır. Üçüncü bir yöntem, normal bir lama demiri alınır. Şöyle izah edeyim. Şunun lama olduğunu farz edelim. Bu lamayı şöyle döverek katladı. Şuraya kovan bırakılır. Yani sapın gireceği yuva bırakılır. Burası şu şekilde yuvarlak kalır. Şöyle. Şu araya, eğer bu çelik balta yapımına uygun bir çelik değilse veya demirse, namlu olarak kullanılabilecek başka bir çelik konulur. Balta ağzı ocakta ısıtılarak dövülür. Buna da ocak kaynağı denir. Yani iki farklı çeliği burada birbirine kaynatmış olursunuz. Ve tekrar dövülerek baltanın namlu formu verilir. Bu da üçüncü bir yöntemdir. Alet işler, el övünür. Benim birkaç güne döveceğim çelik parçasını Usta Şahmerdan kullanarak saniyeler içinde istediğim forma getirdi. Evet, şimdi çeliğin geldiği son hal bu şekilde. Şimdi tomahawk dediğim balta bizdeki nacağa benzer. Üst kısmı genel itibariyle düz. Ağzı düz değil, hafif yay şeklinde. Çok sakallı bir balta değildir. Gene alt kısmında hafif içe doğru yay şeklinde gider. Şimdi ben ön kısmı çok fazla kullanmayacağım. Çünkü dövmeye kaynaklı ön kısımda kırık çatlak olabilir. Ön kısmın şöyle bir buçuk santim kadar gerisinden çizmeye başlayarak baltanın namlu formunu çizeceğim. Genel hatlar itibariyle hazır. Şimdi benim burada yapacağım başka bir iş daha var. Şu kısım çok kalın. Baltanın şurasındaki fazlalıkları alacağım.
Baltaya istediğim formu tamamen kazandırdım. Hatta şu arkasının oyuntusunu da yaptım bant zımparanın tekerinde. Bunun amacı da şu. Bunu buraya kaynakladığım zaman düzgün şekilde oturması. Şimdi şu dört köşeye bant zımparada kaynak ağzı açacağım. Kaynağın daha iyi tutması için. Kovan olarak kullanacağım malzemeyi tam daire değil de şu şekilde hafif döverek eliptik hale getiriyorum. Evet, şimdi namluyu kovana bu şekilde kaynaklayacağım. Baltada denge önemli bir durum. Şimdi tam kaynaklayacağım yerin orta noktasına, kamerada görünmüyordur muhtemelen, şöyle bir işaret bıraktım. Aynı işaret baltanın namlusunun üzerinde de var. Onları birbirine denk getirdikten sonra ben güzelce kaynaklayacağım. Önemli bilgi vermem gerekiyor. Şimdi malzemeleri birbirine tamamen kaynatmadan önce karşılıklı dört noktadan iki parçayı birbirine tutturmam gerekiyor. Eğer önce sadece burayı komple kaynatırsam malzeme bu tarafa doğru çeker ve bu taraf açık kalır. O nedenle önce dört tane güzel puntayla birbirine tutturacağım. Daha sonra tamamen kaynak atacağım. Şu ara tamamen kaynakla doldu ve şu an muazzam bir şekilde sağlam. Şimdi bu kaynakları güzel tesviyeli bir şekilde bant zımparamda temizleyeceğim ve burayı bir bütün haline getireceğim.
Evet, şimdi baltam sağlamlık olarak gayet güzel. Kaynaklar arasında boşluk yok. Sadece şöyle yüzeysel ufak tefek boşluklar var. Oralarda tekrar bir kaynak ve ardından taşlama yaparak yekpare görünüm haline getireceğim. Evet, baltamın son hali bu şekilde. Şu anki görünüşüyle gerçekten tam bir tomahawk oldu. Yani Kızıldere savaş baltası formunu aldı. Kaynak işçiliği de iyi oldu. Şimdi şu haliyle bitmişti normalde ama ben şu arka kısmına bir eklenti daha yapmayı düşünüyorum. Tabii çıkış noktası savaş baltası olarak yapmaya başladık ama sonuç olarak bunu savaşta kullanmayacağız. Bushcraft veya kamp etkinliklerimizde kullanacağımız için arkasına yapacağımız beklentiyle belki çivi veya çadır çivisi, kazık çakma gibi işlemlerde kullanmak hem de baltanın ağırlığını biraz daha artırmak amacıyla. Daha önceki videolarımda kesin görmüşsünüzdür. Şu emektar kaportacı çekicim vardı. En son burası da kırıldı. Zaten burası kaynak yapa yapa yıllarca gitti. Şimdi bunu artık başka bir amaca hizmet etmesi için buradan kesip buraya kaynatacağım. Şu şekilde duracak yani. Baltamın ısıl işlemden önceki son hali bu şekilde. Gerekli tesviyelerini yaptım. Yüzeyindeki derin çizikleri giderdim. Şimdi baltanın ağız açım işlemini yapacağım. Şu anda ağzı mıknatıs tutmuyor. Yani su verme sıcaklığına gelmiş demek. Şimdi burada askıya bıraktım. Kendi kendine tamamen bir defa soğuyacak. Ardından aynı işlemi tekrarlayacağım. Evet, çeliğime iki defa normalizasyon yaptım. Normalizasyonun amacı şu. Isıl işlemi öncesinde çeliğin tanecik yapısını en düzenli hale getirmek. Öncesinde ısıl işlem yapacağım yağımı bir miktar ısıtacağım. Şimdi mıknatıs kontrolümü yaptım. Isınan çeliği mıknatısı tutmuyor. Bu da ısıl işlem sıcaklığına geldiği anlamına geliyor.
Şimdi çeliğim gayet güzel şekilde suyunu almış. Enamelin üzerinden kayıp gidiyor. Herhangi bir aşındırma yapmıyor. Şimdi sıra menemişte. Isılı işlem fırınında iki yüz yirmi santigrat derecede yarım saat kadar menemişleme yapacağım. Çeliğin menemişi gerçekleşirken ben bu arada sapa yapmaya başlayacağım. Şu iş var ya, şu ağacı şöyle yontup bu yongaları çıkarmak kesinlikle bir terapi. Çünkü böyle bunu yaparken buna öyle bir odaklanıyorsunuz ki aklınıza başka hiçbir şey gelmiyor. Aynı zamanda vücudun üst kısmını da güzel çalıştıran bir terapi. Genel hatlarını verdiğim sapa artık elde zımparaya başladım. Şimdi baltanın sapı kovana çok güzel oturdu. Baltanın sapı şu şekilde. Yani şurası en kalın nokta. Artık bundan sonra aşağı doğru inceliyor. Buradan da yukarı doğru inceliyor. Şimdi buradan sapı güzelce keseceğim. Şuraya kadar. Daha sonra bunun içine bir kama göndereceğim. Ve sapın tamamen kovanın içine sıkışmasını sağlayacağım. Bu arada sapın rengi gözüme çok açık geldi. O nedenle biraz yakarak koyulaştırmak istiyorum. Alevi belli bir noktada tutmuyorum. Sürekli gezdiriyorum.
Şu hazırladığım ahşap parçasına kama denir. Kamanın amacı sap buraya girdikten sonra sapı kovanın içine iyice oturtup orada sıkışıp kalmasını sağlamaktır. Balta kafasının saptan çıkmasını engellemektir. Bu arada kamayı hazırladığımız ağacın damarları aşağı yönlü olmalı. Eğer bu yönde hazırlarsak vurduğumuz an kama kırılır. Sapı kovana oturttuktan sonra bir plastik tokmak vasıtasıyla sap arkadan vuruyorum. Bu elimle çok sıkmıyorum sapı. Hafif gevşek bırakarak. Evet, fazlalığını da kestim. Şimdi şu kafa kısmına güzel bir zımpara atacağım. Baltayı tamamladım. Yani kullanıma hazır. Ağzı açılmış vaziyette. Sapının sağlamlığını test ettim. Dengesi gayet güzel. Keskinliği iyi. Açısı gayet güzel. Yani başlarken Kızılderili kültürüne ait bir savaş baltası falan diyerek başladığım için bu balta gözüme çok sade geldi. O nedenle Kızılderili kültüründe biraz da motifler ve dekorlar olduğu için birkaç şey eklemek istiyorum. En son E ile açtığım kanalı iki katına çıkarak genişlettim. Şimdi buraya deri saracağım. Saracağım deri şu, ince yapılı bir keçi derisi. Bundan şerit çıkararak bir yapıştırıcı vasıtasıyla buraya saracağım. Çok kalın bir şerit kesmeyeceğim. Başlangıç yerinden şu görmüş olduğunuz çok küçük cam çivisiyle tutturacağım. Ağaca zarar vermeyecek. Deriyi de ağaca tamamen sabitleyecek. Başlangıç noktasına bir miktar deri yapıştırıcısı sürdüm. Uç noktasını çiviyle tutturmuştum. Şimdi sarmaya devam ediyorum. Şurada hafif bir boşluk bırakacağım. Bunu şu şekilde alacağım buradan. Son halkanın altından deri şeridin ucunu geçirdim. Şöyle karga burnu yardımıyla iyice çekerek Düğümün iyice sıkılaşmasını sağlıyorum. İşte elimdeki şu altın sarısı çiviyi, küçük cam çivisini iki deri parçasının birleştiği noktaya çakarak tamamen birleştirmiş olacağım. Tabi bunu ince bir şeyle çakmam lazım. Evet. Evet. Şimdi üzerine şöyle kızılderili motifi işlemeye çalışacağım. Gravürle yaptığım izin üzerinden deri işçiliğinde kullandığım kanal açma linörümü kullanıyorum şu an. Evet, şu anda baltamı tamamladım. En son bir resimde gördüm bir Kızılderili motifini aklımda kaldığınca buraya aktarmaya çalıştım. Namluda dozer paleti. Arkada eski kaportacı çekicimin bir parçası. Arada doğalgaz tesisat sistemlerinde kullanılan boru. Sap gürgen. Sapın normal rengi bu değil tabi. Şu içeride görünen beyaz kısım gibi. Lakin ben bunu yakarak siyahlaştırdım. Baltanın dengesi gayet iyi. Kullanımı güzel. Motifi tek tarafa işledim. Diğer tarafa işlemedim. Bana gelen e, çok fazla soru var. Diyorlar ki kovan kaynak dediğimiz balta sanki sağlam değilmiş. Sanki vurmayla kırılabilecekmiş gibi bir izlenim var kullanıcılarda. Halbuki bu çok büyük bir yanılgı, bu çok büyük bir yanlış. Hatta ben kovan kaynağın balta yapımındaki en sağlam mekanizma olduğunu düşünüyorum. Zaten şu iki parçanın arasının videonun başlangıcında da gördünüz ki arası kaynakla dolu. Ve bunu e, bir insan gücüyle kırmak, hatta başka bir güçle de kırmak mümkün değil. Çünkü artık şu üç parça birbirine muazzam şekilde kaynadı ve yekpare hale geldi. Ha şu olabilir. Baltanın suyu iyi verilememiştir. Balta çok sert kalmıştır. Ağzını vurursunuz, baltanın ağzı kırılabilir. Veya baltanın suyu yine iyi verilmemiştir. Yumuşak kalmıştır. Ağzını vurduğunuz zaman dönebilir. Bunlar olabilir. Ama bir insan gücüyle sizin bu kovan kaynağı kırmanız mümkün değil. Tabii kaynak doğru şekilde yapıldıysa ve ara tamamen doldurulup yekpare hale geldiyse. Bu arada vermek istediğim bir bilgi daha var. Balta alırken nelere dikkat etmeliyiz? Ee, sorusunun da bir cevabı bu. Şuradaki açı çok önemli. Bu şekilde değil de direkt keskin bir hat üzerinde T olarak birleşmiş olsaydı, yani namluyla kovan malzemesi direkt T harfi gibi birleşmiş olsaydı bu balta güzel bir balta olmazdı. Neden? Çünkü bu baltayı sonuç olarak ağaca vuruyorsunuz. Ve ağaca vurduğunuz zaman bu kısım odunu yarar ve odun şu hat üzerinde ikiye ayrılır. O nedenle baltanın ağzının inceden genişe doğru gelmesi çok önemli. Ve şu açı çok önemli.
Bu baltanın kullanışlılığını artırır. İkincisi, bana şu soru çok geliyor. Neden kamyon makası? Neden farklı çelikler? Neden hurda çeliklerle balta yapılıyor diye ve balta yapıyorsun diye. Şimdi birincisi, bunun iki nedeni var. Kamyon makası balta yapımı için müthiş bir çelik kesinlikle. Suyu iyi verildiği takdirde özellikle Avrupa marka makaslar ağzına dönme veya kırılma meydana gelmiyor. Zaten kamyon makasının amacı biliyorsunuz ki darbeyi emmek, absorbe etmek. O nedenle su iyi verildiği takdirde yıllarca kullanılabilecek baltalar yapılabiliyor kamyon makasına. İkincisi, bu tarz hurda malzemelerle çalışmayı ben çok seviyorum. Bunun nedeni de şu. Yani şu dozer paleti Allah bilir kaç yıldır o iş makinasının üzerindeydi. Türkiye'nin nerelerine gitti. Hatta belki yurt dışından geldi. Hurdaya atıldı. Bir geri dönüşüm fabrikasına gidecekti ama bunu aldık. Yepyeni bir e, amaca hizmet etmesi için bir balta haline getirdik. Yeni bir cisim haline getirdik. Aynı şekilde herhangi bir E Y, rulman veya kamyon makasını düşündüğümüzde mesela bir rulman bir makinenin üzerinde onlarca yıl dönüyor. Hiç kimse o makinenin içinde onu görmüyor belki. Daha sonra çıkıyor, hurdala atılıyor. Biri onu alıyor ve bıçak haline getiriyor veya ustura haline getiriyor. Veya bir kamyon makasını düşündüğüm zaman alıyorum ben o kamyon makasını. Şöyle bakıyorum, diyorum bu Türkiye'nin neresine gitti? Allah bilir bir kamyonun üzerinde. Veya dünyanın neresine gitti veya dünyanın neresinden geldi. Daha sonra geliyor burada bir baltaya dönüşüyor. Yepyeni bir amaca hizmet ediyor. Belki bunu yıllar yıllar sonra başka bir arkadaş eline alacak. Başka bir usta eline alacak ve şöyle inceleyecek. Belki bu o zaman restore edilecek hale gelecek. Belki ben o zaman hayatta olmayacağım. Şöyle bakacak buna. Ne çeliği olduğunu belki anlamaya çalışacak. Belki buna yeni bir şekil verecek. Kullanmaya devam edecek. Bu nedenle bu tarz malzemeler benim için çok kıymetli, çok değerli ve çalışmayı çok seviyorum. Şimdi buna güzel bir deri kılıf yapacağım. Daha sonra da kullanmaya devam edeceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolar için lütfen takipte kalın.